E, Filiz Hocam, e, sürem dar, o yüzden size direkt olarak hani piyasa açısından şunu sormak istiyorum. Merkez Bankası sizce önden yüklemeli bir faiz kararı alır mı? Bu yaşanan gelişmeler sonrasında Perşembe gününe dair ne bekliyorsunuz Merkez Bankası'ndan?
Evet Merve Hanım, şimdi şunu anlıyoruz. Son iki günlük sürede piyasadaki anketlerdeki beklentinin aksine beklentinin iki yüz elli baz puana doğru evrildiğini gördük. Dolayısıyla eğer bu cepheden bakacak olursak beş yüz baz puanlık artış önden yüklemeli olacak gibi görünüyor. Her ne kadar piyasadaki hakim beklenti olsa da. Açıkçası hem Eylül ayında enflasyonun yüzde dört bandına düşmesi ama daha da önemlisi Mehmet Şimşek'in I M F Dünya Bankası toplantılarında pozitif reel faizine yakınız söylemini olumlu karşılayanlar Merkez Bankası'nın daha düşük faiz artışıyla gideceğini fiyatladı ve iki yüz elli baz puanla karar kıldı. Ben açıkçası beş yüz baz puanla gelecekleri kanaatindeyim ama bundan sonraki sürede bir ya da iki kez daha düşük faiz artışı yapacakları kanaatindeyim. Çünkü petrol fiyatları yüksek ve yükselmeye aday. Son iki faiz kararında Merkez Bankası'nın en çok dem vurduğu yer burası. Yukarı yönlü risklerde birinci sırada burayı görüyor ve petrol fiyatlarındaki yükselme enflasyon beklentilerini bozar diyor. Bu nedenle ben bu toplantıda da beş yüz baz puanla gelip e, son güçlü faiz artışını yapacak bir Merkez Bankası olacağı kanaatindeyim. Ama tepe faiz otuz yedi buçuk mu olur, kırk mı olur? Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmelerine göre ve petrol fiyatlarındaki gidişe göre e, kesinleşir kanaatindeyim. Ama minimum otuz yedi buçuk şu an için yıl sonu tepe faiz beklentim.
E, enflasyon tarafında, yani yıl sonu e, enflasyon faiz tarafında nedir beklenti? Bu faiz artırımlarının devamı noktasında özellikle.
Şöyle söyleyeyim, yani e, tepe yüzde kırkı aşacak bir yıl sonu tepe faizi olacağı kanaatinde değilim. Dolayısıyla ya otuz yedi buçuk, yani bir toplantı daha iki yüz elli yapacaklar veya iki toplantı daha iki yüz elli yaparak yüzde kırka çekecekler. Bunu görmek gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bir miktar daha bu toplantı sonrası Merkez Bankası'nın biraz daha faiz artış hızını yavaşlatacağını düşünüyorum. Dolayısıyla benim kanaatim yüzde kırka yaklaşma ihtimali güçlü diye düşünüyorum. Ondan sonra da beklemeye geçecekler. Ben de piyasadaki yabancı kurumların beklentilerine paralel ilk bir dahaki faiz artırımının Nisan'da olacağı, yani seçimlere kadar artık beklenileceği kanaatindeyim. Seçimlerden sonra da yine gerekirse sıkılaşmanın olacağı noktasındayım. Enflasyon tahmini de en son tahminde yüzde elli sekizdi Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda. iki Kasım'da son enflasyon raporunu alacağız. Orada işte piyasa beklentilerine baktığımızda son piyasa katılımcıları anketi yüzde altmış sekiz civarı ve yüzde altmış yedide yabancı ve iç kurumların e, hakim beklentisi. Dolayısıyla buna yaklaşan, belki bu seviyede olmasa bile yüzde elli sekizin üstünde yüzde altmış altmış beş arası bir yıl sonu enflasyon tahmini görürüz diye düşünüyorum ben Merve Hanım.
Teşekkür ederim Filiz Hocam.
Ben çok teşekkür ederim Merve Hanım.
Değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için çok sağ olun. Teşekkürler.